Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kandiliniz mübarek, dualarınız kabul olsun inşallah. Arkadaşlar size portakal kabuğu aromalı, sütlü, nefis bir helva tarifim var. İrmik helvası tarifim var. İnşallah yapar, sizler de beğenirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu tereyağını e, ısıttığım tavamın içine döküyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ya da zeytinyağı ekledikten sonra evde hangi malzemeniz varsa, çam fıstığı da olur. Benim biraz fındık ve cevizim vardı. Bir çay bardağı kadar tereyağımın içine ekleyip iki üç dakika kadar fındık ve cevizimi güzelce kavuruyorum. Mümkün olduğu kadar kısık ateş kullanıyorum helvamın sonuna kadar. iki su bardağı irmiğim var arkadaşlar. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Evet, şimdi e, ocağın altını kıstıktan sonra yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürekli karıştırarak tahta kaşıkla mümkün olduğu kadar rengi böyle kahverengileşene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Kavurma işlemini hiç bırakmıyoruz. Dediğim gibi yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor. Bir tane e, rendenin ince tarafıyla e, mümkünse portakal kabuğu rendesi ekliyoruz ve iki buçuk su bardağı süt, iki su bardağı şeker. Bir kabın içinde buluşturuyoruz ikisini. E, çırpma teliyle karıştırdıktan sonra helvamızı üzerine ekliyoruz. Ve yine kısık ateşte güzelce sütünü çekip demlenene kadar kapağını kapatıp pişiriyoruz. Sütü ekledikten sonra bir tur böyle karıştırmamız yeterli. Kapağını kapadıktan sonra da yaklaşık yedi sekiz dakika içerisinde zaten sütünü çekmiş oluyor. Bu gördüğünüz mis gibi kıvama gelmek, e, gel, gelmiş oluyor. Gerçekten tam ölçülü bir tariftir. Mutlaka deneyin, mutlaka kaydedin arkadaşlar. Yaparsanız güzel yorumlarınızdan bırakırsanız videonun altına çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Helvam artık hazır. Bu da sunum haliyle. Rabbim tüm dileklerimizi kabul etsin. Tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.